Kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün size video çekme fırsatı buldum sonunda. İlk videom sonsuzluk modeli olacak. Şöyle küçük kibar bir model. Daha sonra üzerine iğne oyasıyla gidebilirsiniz. Ama bu şekilde de kullanabilirsiniz. Benim bu şekilde daha çok hoşuma gidiyor. Sözü uzatmadan hemen videoma geçeceğim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Bu kanalı sizler için açtım. Çok istediniz. Normalde aklımda yoktu. Video çekme fırsatım yok çünkü. Hemen videoma geçiyorum. İpimin ucunu düğümleyip yaktım daha önce. İpimi ikiye katlıyorum. Krem renk ipimle iki düğüm atıp ipimi birleştireceğim. Arasını açıyorum ve buraya 18 tane düğüm atıyorum. Tek tek sayıyorum ben. Şöyle 18 sıkıştırıyorum. Daha sonra bu krem renk ipimi şöyle parmağımın üzerinden atıp serçe parmağımla şöyle sıkıştırıyorum. Diğer renkli ipi yaparken araya karışmasın. Renkli ipimi aldım. İkisinin üzerinden. Buraya da renkli ipimle 16 ilmek atacağım. 16 sıkıştırıyorum şöyle. Şimdi diğer kısmı yapacağım için iplerimin yerini değiştireceğim. Bu sefer renkli olanı parmağım üzerinden atıyorum. Bununla tekrar buraya 18 ilmek atacağım. 18. Şunu da çekiyorum. Daha sonra ipimi tamamen çekiyorum. Bakın, birinci kısım oluştu. İpimi tekrar ikiye katlıyorum. Bu sefer renkli olanla şu pırpırlı kısmı yapacağız. Şuraya orta kısmı birleştiriyorum. 2 düğüm attıktan sonra arayı açıyorum. Buraya 12 düğüm, 5 pırpır, 12 düğüm şeklinde ilmeğimi atıyorum.
12. Pırpırları çok uzun yapmayın. 12 düğüm, 5 pırpır, 12 düğüm şeklinde yaptım. Şöyle ipimi çekiyorum. Gördüğünüz gibi orta kısım oluştu. Bakın. Tekrar ipimi birleştiriyorum. Bu renkli ipimi sona kadar ben alttan götürüyorum ama siz kesip tekrar bağlamak isterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. İpimi krem rengi ipimle tekrar birleştiriyorum. Arayı açıp buraya tekrar 18 düğüm atıyorum. Şunu tutayım. Araya karışmasın. 18 düğümümü attım. İplerimin yerini değiştiriyorum. 16 düğüm atıyorum renkli ipimle. Burada koparabilirsiniz ama ben sona kadar şöyle götüreceğim renkli ipimi. Buraya tekrar 18 düğüm atıyorum. Bu tarafta bitti. İpimi çekiyorum komple. Şöyle sıkıştırdım.
Şöyle diğer kısımda oluştu. Renkli ipimi burada koparabilirim. Kesiyorum ve yakıyorum. Şimdi buraya şu kısmı yapacağız yazmaya tutturmak için. Şuradaki pırpırı çok uzun yapmayın. Yazmaya eklerken çok kötü duruyor çünkü. Hafif iğnenin geçeceği kadar uzunlukta yaparsanız daha iyi olur. İpimi tekrar birleştiriyorum. Arayı açıyorum. 10 düğüm bir pırpır yapacağım. 10 düğümümü yaptım. Bir minik pırpırımı yapıyorum. Buraya da tekrar 9-10 ilmek atabilirsiniz. İpimi çektim. Bu şekilde birleştirdim. Şöyle bakın. Arkadan ipime 2 ilmek atıyorum ve ipimi kesip yakacağım. Şöyle arkadaşlar. Burası arkası. Kesiyorum böyle. İpimi yakacağım şimdi. Gördüğünüz gibi bura arkası. Şurası da ön tarafı. Takıldığınız yer olursa sorabilirsiniz mesajlarda. Anlamadığınız yer olursa videoyu tekrar tekrar izleyin. Başka yerde gördüğünüz, beğendiğiniz, yapamadığınız modeller olursa onları da atabilirsiniz. Vaktim olduğunca video çekerim. Şimdilik videomu sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. İlk videom sürçülisan olduysa, eksiklerim olduysa lütfen kusura bakmayın.